Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahurrahman arkadaşlar. Önce hadis-i şerifle başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kulların Allah Celle Celaluhu üzerindeki hakkı kendisine ortak koşmayan kimselere azap etmemesidir. Kulların Allah üzerindeki hakkı kendisine ortak koşmayan kimselere azap etmemesidir. Buhari Cihat 46. Evet. Şeyh Şamil Hazretleri'nden güzel sözler. Bakalım neler varmış. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyh Şamil'in mektuplarında geçen bazı sözleri. Ölüm bizi Allah'ımıza Celle Celaluhu kavuşturan en ulvi hadisedir. Dünyaya geldik. Onun eserlerini gördük. Onun emirlerindeki isabete inandık. Onun eserlerine gönlümüzden vurulduk. Şimdi de sevine sevine ona kavuşmayı özlemeliyiz. Dünya hayatı gururlandırmasın. Gerçekten dünya hayatı çok hızlı tükenmekte ve bozulup gitmektedir. Ey kardeşim! Hiç kimse, hiç kimseye haset etme. Hiçbir zaman kibirlenme. Gücün yettikçe dinin tecdidine çalış. Niyetini halis eyle ve bilhassa ona ikram eyle. Gönüllerden kibri çıkartmak, yüce dağları iğne ile kazımaktan daha zordur. Mümin sendelerse Allah Celle Celaluhu ona destek olur. Arkadaşını affet. Affettiğini hatırlama ve hatırlama. Affettiğini hatırlatma ve hatırlama. Arkadaşını affet. Affettiğini hatırlatma ve hatırlama. Yüksekteyken küçülmeli, kuvvetliyken insaf etmelisin. Ve insanların en yükseği ve asili Allah Celle Celaluhu'dan en çok korkanıdır. Evet.
Şeyh Şamil Hazretleri'nin ruhu şerifi için bir Fatiha okuyalım inşallah arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. Kalın sağlıcakla.